Gel bakalım amına kodumun oğlu seni gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Girdiğinde niye küfür ettin ki?
Ya öyle oldu, kusura bakma.
Tanrı düşmanlarıma acısın ve merhamet göstersin. Çünkü ben göstermeyeceğim.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yerel sohbettekileri arkadaşları tokatlayacağız. Yeni ayarlarımla, yani onlar beni tokatlayabilir. Hemen şöyle yazalım. Ee, neydi? Yenilgim yok. O da senden yazıyoruz. Gelenler olacaktır büyük ihtimalle. Böyle vereler kaymasız benden yazmış. Gel gel gel, istek gelsin. M dört kaymasız o da benden. Hmm, tehlikeli. Tehlikeli oyuncu.
Gel bakalım amına kodumun oğlu seni gel.
Gel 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 gel.
Gel ekledim seni, ekledim gel.
Arka isteği gönderdim ben, kabul, gelmedi bana.
Tamam tamam gel, tamam gel, tamam gel.
Kabul et. Ne oynuyoruz, ne oynuyoruz?
M dört kaymasız.
Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar e, ismi küfürlü, bana küfür etti direkt girer girmez odaya. Bu maç ne olacağını hiçbir fikrim yok. Bana böyle eğer kötü oynarsam direkt normal ayarlarıma geçip ağzına sıçacağım arkadaşlar bunun. Oradan sakıncanız olmasın. Türksüke. Arkadaşlar çok sevindim yani bu isimle bana geldiğin için. Çünkü senin eline var ya, vereceğim kardeşim. Bence de kalsın ki ciddi oynayacağız. Sen gel gel. Ne demek oğlum sen şey yapıyorsun öyle.
Cover me!
Hesap benim değil bak. Neyse küfürlü müfürlü yazdı da seninki de küfürlü.
Team match, let's go.
Seninki direkt Türklere küfür ettiği için ciddi bir maç istiyorum ya. Bak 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 bak.
The blue team has scored for the
Gel.
Reloading.
first time!
Arkadaşlar büyük ihtimalle maç sonu beni silecek ya da quit atacak direkt. Ya da küfür edecek tekrar.
Cover me!
Bak bak. Hareketlere bak sen, hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak. <laughs> Bu ayarlarda kapalı oynayamıyorum. Dürbün açma falan.
Kill!
Çok çekişmeli bir maç olacak.
Reloading!
Rakibim böyle bir isimle geldiği için çok mutluyum.
Cover me!
Rakip bile demiyorum çünkü ben bunları.
No mercy! Reloading!
Yani rakipten görmüyorum.
Dead! Cover me!
Ay. Şu arkadaşlar yine bak dürbün hatası oldu. O ayarlarım yüzünden. Onu oradan salmazdım ben burada. Ortadan çıkacak değil mi? Duvar. Müthiş bir şey. Yani duvar yap oynuyor. Güzel. Ben de geç çıkacağım. Her yere geç çıkacağım bundan sonra. E korkarak oynuyor.
Clear! Reloading!
Ne oldu? Sen bana küfür ederek lobiye girersin ha?
Expired!
Al al. O sprey bir tarafına girsin. Hep kontrollerim olmadığı için dürbün açamıyorum arkadaşlar. Dürbünü çok iyi oynayamıyorum. Hani ya da açamıyorum derken yanlışlıkla dürbün açıyorum falan çok. Değişik bir şeyler.
Cover me!
Duyuyor musun?
No mercy! Reloading!
Sen Türklere küfür et et.
Cover me! Dead! Reloading! Target down! Cover me!
Sen Türk'ü görmedin ya.
Reloading!
Bak şu an aç kapıyı Aras Kargo. Hadi göstersene. Ah bir kelleni göstersene sen bir.
No mercy!
Hadi göster ya bir. Duvar bak, duvar kralısın tamam.
Cover me!
<laughs> Duvardan çıkmıyorsun da. Bu kadar da şu an skor seni yenmen lazım biliyor musun?
Dead!
Ne oldu lan, bak bak duvar yapıyor bak bak. Ay.
Kill!
Yer mi lan Anadolu çocuğu? He, attın o bombayı bak bak. Çıkmam ki. Ay lay lay lay.
Enemy down.
Al.
Cover me.
The blue team is in the lead.
Kürtlerin yüz karası arkadaşlar ya. Bak. Arkadaşlar bak, ırkçı birisi değilim ama böyle e, P K K'lılar var yani, dikkatli olun.
Dead.
Gel gel.
Reloading.
Killing spree for the blue team!
Hadi at quit'ini ya.
Blue team leads with thirty seconds left.
Ben zevk aldım.
Kill.
Ben gayet zevk aldım bu arada.
Reloading.
Değil mi?
Blue team victory.
Ne oldu ha? Hadi gel bak. İnşallah silmez arkadaşlıkta, tamam mı? İnşallah silmez, bakalım ne diyecek. Çok merak ediyorum tepkisini var ya. Gel gel. Ellerine sağlık kardeşim, mikrofon var mı? Açsana bir.
Sağlık kaptan çok. <laughs> Eyvallah sağ olasın.
Ellerine sağlık. Bu S T C S T C elli dört YouTube'a yazarsın.
Eyvallah senin de çok
Ekran kaydını aldım bu arada. Video atarım.
sıkıntı yok. Ne? Ne yazayım?
S T bak yazıyorum sana, bekle. Bu benim kanalım. Ama sen niye küfürle gir, ben girdiğinde niye küfür ettin ki?
Tamam. Ya öyle oldu, kusura bakma. <laughs> Ee,
Tamam, bir diyeceğin yoksa ben kaçıyorum.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Sen de Allah'a emanetsin, hadi görüşürüz. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yerel sohbet falan yorum yapıp like atıp bir de yorumlarda arkadaşlar belli ederseniz ne tür videolar çekeyim, yerel sohbete mi daha çok önem vereyim, arena falan yoksa klasik mi falan, bunları söylerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay.
Воспитала хулиган.